Diye umut ediyoruz. Şimdi bir faaliyetten bahsedeceğim. İstanbul'da bir ilk e, gerçekleşti. Aslında dünyada bir ilk gerçekleşti. Görme engelli vatandaşlarımız için sinemada e, betimleme uygulaması e, telefonlara artık indirilebiliyor. Nasıl mı? Biz gittik yerine. Nasılmış? Şimdi izliyoruz. Turkcell Genel Müdür Yardımcısı Burak Sevilengül'le daha önceden de bizler birlikte olan konuğumuz sevgili Gamze Sofuoğlu ile birlikteyiz. Bugün sinemada onlarla neden e, oturuyoruz şu anda? Dilerseniz ben sözü Burak Bey'e e, hemen vermek istiyorum. Çünkü Türkiye'de bir ilk gerçekleştiriliyor sinemada. Hangi konuda?
Teşekkür ederiz. Aslında çok heyecanlıyız çünkü sadece Türkiye'de değil, dünyada bir ilki gerçekleştirmenin keyfini ve heyecanını yaşıyoruz bugün.
Evet.
Farklı ihtiyaçları olan değişik müşteri gruplarımızın ihtiyaçlarını iyi anlayıp onların hayatını daha kolay, daha eğlenceli, daha keyifli, daha verimli hale getirecek çözümler geliştirmeye çalışıyoruz. Engelli müşterilerimiz de bu müşteri gruplarından bir tanesi ve onlara yönelik bu zamana kadar birçok hayatlarını daha kolaylaştıracak uygulamayı devreye aldık. Bugün de hayatlarını daha keyifli hale getirecek bir uygulamanın duyurusunu yapmanın heyecanı içindeyiz. Bu da engelli vatandaşlarımızın kendi başlarına sinemaya gelip sinemada sinema keyfini Türkiye'deki bütün sinemalarda yaşayabilmelerini sağlayacak sesli betimleme hizmetimiz. Vizyondaki olan bir filme bir görme engelli vatandaşımız diğer konuklarla birlikte gelip film başladığında telefonundaki bir uygulamayı başlatarak filmin sahnelerinin kendisine telefon aracılığıyla betimlendiği, anlatıldığı bir uygulama bu.
Koltuğunu geri itip hızla kalktı, pencereye koştu. Yüzü nihayet görünen adam orta boylu, otuzlarının başlarında, açık alınlı, kumral, çok fit sayılmaz, hafif kilolu.
Bu uygulama eminim ki üzerine çok çalışılmıştır. Nasıl bir sonuç çıkacak sizce? Ve neden mesela dünyada bu daha önceden hiç düşünülmedi?
Ee, aslında dünyada farklı yöntemler daha çok kullanılıyordu. O yöntemler de e, sinema salonlarına e, bir donanım getirip, e, telsiz kulaklıklar getirip e, görme engellilerin o telsiz kulaklık e, aracılığıyla sesli betimleme hizmetini almasını sağlayan uygulamalar yapılıyordu. Ama bunlar tabii her sinema salonuna e, yayılabilecek e, çok feasible çözümler değildi. Biz hani ilk kez bizim yaptığımız ilk şu aslında bir mobil uygulama üzerinden bu hizmeti birebir alabiliyor olmaları. Yani sinema salonunun ekstra bir aparat e, getirmesi vesaire gibi ek e, bir şeylere ihtiyaç yok.
Bir de tabii uygulamayı da görelim nasıl olduğunu.
Ee, önce şöyle kısa bir bilgi vereyim. Görme engelliler akıllı telefonları ekran okuyucular vasıtasıyla kullanıyorlar. Sinema e, kategorisine giriyorum. Burada ilk e, çıkan liste bizim hani vizyondaki filmlerin gösterildiği liste aslında. Buradan izleyeceğim filmi hemen seçiyorum. Sesli betimlemeyi oynata tıkladığım, tıkladıktan sonra e, buradaki betimleme sinemada yayınlanan filmi e, sesinden tanıyor ve aynı anda senkron olmaya başlıyor saniyesi saniyesine.
Metin koşarken bir yandan ipi salıyor. Uçurtma iyice yükseldi. Gece taksideler. Hayat Metin'in göğsünde uyumuş. Gündüz vakti sahilde çimlerin üzerine kırmızı beyaz pötikare desenli bir örtü sermişler.
Şimdi normalde sinemaya e, önceden gidiyordunuz. Sadece dinleme şansı olabiliyor. Aralardaki hani sessiz olan e, sahnelerde dolayısıyla ya birinin anlatımı gerekiyor ya da başka bir yol.
Hı hı. Şöyleydi aslında, eğer bir, biri, biriyle beraber gidiyorsam hani o kişiye böyle sessiz sessiz sorup betimlemesini istiyordum.
Aha.
Yalnız gidiyorsam da e, kaçırdığım yerleri daha sonra eve gidip internetten <laughs> bakıp hani o e, eksik parçaları tamamlamaya çalışıyordum. Bu yolu genelde izliyordum. E, ama hani şimdi gayet uygulama üzerinden girip direkt e, sinema izleme esnasında bu hizmeti alabiliyor olacağım. Bu çok güzel bir şey.